Sütlü makarnayı nasıl yapardı?
Aynı pirinci yaptığım gibi. Makarna kendi yapıyordu ya, eskiden bu kadar pirinç almıyorduk herhalde ki onu çok yapıyordu. Çok güzel olurdu.
Olaraktan sebzeler buralarda bunlar oluyor yani.
Kurutulanlar da bunlar oluyor.
Mesela pancar bulgurları. Pancar bulgurlarımız şöyle olur. Bak peziden, şeker pancarından, kara pancardan, bunun içine ebe gömeçini, baldıranını, pırasanını hepsini kargat medenusunu doğra, bir tas bulgurundan bir tas da pirinç koy.
Hı hı.
Ah yavrum bunu kavur da ye tereyağıyla. Bal gibi ye.
Acıktık.
Aynen bal gibi ye Ülviye.
Söylemek istediğim bir şey var mı canım benim?
Canım benim, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum yengeciğim.
Ben de seni çok seviyorum.
Pancarı kökünden mi kurutuyorlardı? Nasıl oluyordu?
Pancarı keserlerdi, eve götürürlerdi, paklarlardı. Havaya basarlardı, haşlarlardı, takarlardı öyle öyle.
<laughs> Sonra da kışın nasıl yaparlardı?
Kışın da haşlarlar onu yığden.
Hı hı.
Pişirirlerdi, onu doğrarlardı. Dallama yaparlardı, kapama yaparlardı, öyle işte.
Peki, neyi haş- ilk önce haşlıyorlar mıydı?
Evet.
Hepsi aynı mı oluyordu?
Evet, aynı aynı.
Patatesi haşlıyorlardı.
Patates kurutması, kabak kurutması, kış kabağı, kış kabağını diyoruz.
Kabak kurutması nasıl oluyordu?
Dilimliyorlar, dilimliyorlar, soyuyorlar. İpten asıyorlardı böyle.
Böyle falan mı oluyordu yoksa tek tek dilim dilim mi oluyordu?
Dilim dilim aralarını açıyorlardı.
Aralarını açıyorlar, aynen parmak gibi oluyordu değil mi?
İpten asıyorlardı. Pancar, karalahana kurutuyorlardı.
Peki peki o pan- şey kabaktan e, yemek var mı aklında?
Eski yemekler çok güzel. Var.
Yaparlar mı? Nasıl yapıyordunuz?
Kavurması.
Kış kabağını şöyle dilimlerim. Tereyağını atarım tabii.
Sandık yemeği pişirdim. yirmi bir kişiye yemek pişirdim. Saca attım, on sıra ekmek pişirdim. Her bir sırası beş ekmek, altı ekmek alıyordu. Elimle böyle yamıyordum.
He.
Böyle böyle hamuru böyle böyle yapıyorduk.
Peki o ekmeği pişirmek için bir şey var mıydı önceden?
Sac vardı, saca yamıyorduk böyle.
Sacdan başka var mıydı?
Gözüneyle yoğurdu daha.
Bileki falan var mıydı o zaman?
Yok.
Bileki de mi yok?
Öyle bir şey yoktu.
Nasıl pişiriyorlardı?
Ekmeği sacı koyardık ateşe. Bir de arkasına taş koyardık böyle o ne, bir de buraya böyle. Böyle ekmeği kızartırdık. Ne tatlı olurdu.
Hmm. İlk önce sacın üzerinde pişiriyordun. Öbür tarafında şey ateşte pişiriyordun değil mi?
He he, o, he onu böyle şey he he he.
Böyle ekmeği buraya koyuyordun döndere döndere.
Ondan İstanbul'a götürdüm ben. Bu evi yapar hana.
Hı hı.
Rahmetli eniştem var Rasul sene şeyde ekmeği aldı böyle etti. Böyle etti böyle böyle.
Hı hı, ya.
He.
Özlem var çünkü o da yemiş ya onu.
Yayla, yaylalarda.
Teli, tövbeliyim tövbeli.
Öyle.
Üç gün yeri görmezsem olayım deli deli. Öyle çağırıyorduk işte bizi bile.
Başka var mıydı böyle?